Annem bizi de hiç aramıyor ki. Hiç mi umursamıyor? Hiç mi düşünmüyor bizi ya?
Defalarca aradım. Hiçbirini de açmadı.
İstersen bir daha dene. Belki denk geliriz.
Çalıyor. Çalıyor.
Ay çok şükür.
Bu sefer çalıyor.
Alo?
Aysun?
Abla?
Aysun, nasılsın bir tanem? Annem yanında değil mi? İyi misiniz?
Ben iyiyim abla.
Aysun'la mı konuşuyor? Nefise yanında mıymış?
Aysun, bir tanem anne yanında mı, orada mı?
Nefise, orada mısın Nefise?
Aysun, bak biz çok merak ediyoruz. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, nerede kalıyorsunuz bilmiyoruz. Annem iyi mi bilmiyoruz.
Abla annem sürekli ağlıyor. Çok kötü.
Telefonu anneye ver bir tanem sen bakalım. Onun da sesini duyalım biz.
Kapa- kapandı. Yani niye kapandı ki? Ha?
Ay Allah'ım ya.
Bilmiyorum, bir daha arayacağım. Kapalı.
Annem ne yaptı? Te- telefonu elinden mi aldı kızın?
Ya şimdi şarjı bitti. Şarjı bitti herhalde. Şimdi Nefise'nin telefonu böyle zor şarj oluyordu zaten. Hemen şarjı bitiyordu. Şarj aleti falan da yoksa şimdi şarj edemez.
Yahu bu ne biçim bir sorumsuzluk? Hadi beni yıkıp geçtin, kendi çocuklarına da mı acımıyorsun be kadın?
Abi biraz sakin olur musun?
Onur bak, bak. Kızların haline bak. Endişeden ne hale geldiler bak. Hayır efendim, bu yaptığı kabul edilemez. Hiçbir davranışını sorumluluğunu almıyor. Sadece ağlıyor. Aysun'u da üzmüş. Çocuğun sesi kırık dökük geliyordu.
Çok korkmuş kız. Annem normalde onun yanında asla ağlamazdı.
İyice delirdi. Hepimizi ayrı işkence ediyor, delirdi.